Merhaba arkadaşlar, bize verilen ifadeyi inceleyelim. A ile B'yi karşıya atalım. Yani C kare eşittir eksi A çarpı B olsun. C sıfırdan farklı bir sayı, o zaman karesi pozitif olacaktır. Yani eşitliğin sol tarafı pozitif, sağ tarafı da pozitif olur. Bu nasıl mümkün olacaktır? A ile B'nin çarpımı eksi olursa mümkün olacaktır. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır çünkü. A ile B'nin zıt işaretli olduğunu bulmuş olduk. Bu bir kenarda kalsın. Soru ifadesine bakalım. Buraya bir kesir parçalaması uygularsak eğer, yani 4A'yı A'ya bölersek, B'yi de A'ya bölersek sonucumuz 4 eksi B bölü A olacaktır. Bölüm ifadesini de inceleyelim. Zıt işaretli sayıların bölümü negatif olacaktır. Eksi ile eksinin çarpımını düşündüğümüz zaman burada artı bir sayı gelecek. Yani bunu şöyle değerlendirebilirsiniz. 4 artı 1 bölü 2 gibi bir sonuç da olabilir. 4 artı 1 de olabilir. 4 artı 3 de olabilir. Bunu çoğaltabiliriz. Baktığımız zaman yapacağımız yorum şu. Sonuç 4'ten büyük gelecektir. Yani cevabımız E seçeneğidir. Başarılar.